Ne diyor burada? Tanrı diyor bize öz denetim ruhu. Yani öz denetim ne demek öz denetim? Yani kontrol, irade kontrolü, nefis kontrolü demekti değil mi? Sen dün içtin işte. Dün içtin kardeşim sen. İçtin. Sonra da ne olduğundan hiç haberin bile yok senin. Bir yerlerde sızıp kaldın yani mağaranın bir köşesinde ya da ne bileyim işte kızların sana hazırladığı bir yerde uyuyup kaldın. Ya kardeşim bugün de içme yani artık değil mi? Yani içme ya. Allah Allah, görmüyor musun? Bu şarap adamı sarhoş ediyor. Ne yaptığından haberi olmuyor. Hem sonra acaba ne yaptım ne yapmadım şöyle bir kendini kontrol etmedin mi? Ettin, yine farkına varmadın. Ama demek ki ne olduğunu bilmiyorsun. Ne olduğunu bilmiyorsan içmeyeceksin kardeşim. Ya birileri gelirse o arada, ya o arada bir ne bileyim bir vahşi bir hayvan gelse kızlarına saldırsa ya da seni o vaziyetinde parçalasa, değil mi? Ya ben mesela insanlara hep şunu söylüyorum. Ben nasıl yaşıyorum biliyor musunuz diyorum. Ben her yani dakika ne bileyim ölecekmiş gibi yaşıyorum. Niye? Korkuyla yaşamıyorum. Yanlış anlaşılma olmasın burada. Yani mesela eşyalarımı bilmem neyimi falan her şeyimi böyle yapıyorum. Niye? Ya bir anda öldüm. Ya ölünce bari ölüm rezil olmasın. Bir ikincisi ya da yaptığım gizli kapaklı işler varsa ben öldükten sonra onlar ortaya çıkıp da vay ulan ne kadar terbiyesiz ahlaksız bir adammış ya bu da filan demesinler. Ya da ne bileyim işte içeyim içeyim sarhoş olayım bilmem ne olayım. Yani o arada birisi gelip bana bir şey yapsa haberim hiç olmaz. Yani ne bileyim videomu çeker bilmem ne yapar filan hiç haberim olmaz. Ben bunların hepsini düşünerek yaşayan bir insanım. Ya neden? Ya kardeşim bana irade kontrolü verdi Tanrı. Öz denetim kontrolü. O yüzden de benliğimi ortadan kaldıracak şeyi içmemeye, yani içmemek lazım değil mi? O yüzden de içmemek lazım ama Tanrı sana onu bir sebepten dolayı verdi. Onu da anlatacağız. Evet, devam ediyoruz. Ve burada onunla yattı. O gecede babalarına şarap içirdiler. Yine küçük kız babasıyla yattı. Ama Lut yatıp kalktığının farkında değildi ikinci defa. Olmasın tabii. Sen bugün içtin, sarhoş oldun. Hala içmene devam ediyorsun kardeşim. İçmesene ya. Allah Allah. Bilmiyor musun dün ne olduğunu hatırlamıyorsun zaten. Evet. Ve o gecede babalarına şarap içirdiler. Küçük kız da yattı. Farkında değildi. Büyük. Böylece Lut'un iki kızı da öz babalarından hamile kaldılar. Büyük kız bir erkek çocuğu doğurdu. Ona Moav adını verdiler. Moav bugünkü Moavların atasıdır. Küçük kızın da bir oğlu oldu. Adını Ben Ammi koydu. O da bugünkü Amonların atasıydı. Evet, yani şimdi bu isimleri de yani tesadüfen koymuyorlar. Ha işte böyle bir isim var çok hoşuma gidiyor da işte bir gün çocuğum olursa bu ismi koyayım falan filan. Böyle bir şey yok. Yani babam Moav babamdan olma anlamına geliyor. Ben Ammi ise halkımın oğlu anlamına geliyor. Yani kızlar bunu bilerek koyuyorlar. Ama biz Tanrımız evet ve onlar da bugünkü Moavların atasıdır. Tanrı da bu iki şeyi yani Çocuk şeyini kendisinden kabul etmiyor. Evet, tabii ki de öyle olması gerekiyor. Evet, devam edelim. Burada anlaşılan, anlatmak istediğim şey tam olarak şu. Yani şarap denilen şey kutsal kitapta, yani yaratılıştan başlayıp vahye kadar adı şarap diye yazılıyorsa orada, bu adamı sarhoş eden ve aynı zamanda benliğini kaybettiren, ne yaptığından haberi olmayan bir şeymiş. Yani üzüm suyu falan değil. Yanlış çeviri ya da İbranice'de böyleydi. Acaba Aramice'de mi böyleydi de sonradan böyle çevrildi falan, o da değil. İşte bu şarap bugünkü şaraplardan hiç değil ha, o da değil. Yani yalan söylemenize gerek yok insanlara. Bu kitap binlerce yıldır çevriliyor. Binlerce yıldır hangi dilde bakarsanız bakın, burada Nuh'u ve Lut'u sarhoş eden kelime şarap diye geçiyorsa, aynı şekilde diğer yerlerde de hiç sarhoş olmadan içmiş olan insanların içeceklerinde de şarap diye geçiyor. O yüzden de yani hiç bunu bir o tarafa bir bu tarafa evirip çevirmeyin. Yok efendim anlamı buymuş, manası buymuş, o devirde olurken böyleymiş, şu devirde olurken böyleymiş. Bunların hepsi sizin uydurduklarınız. Sizin uydurduklarınız. Tanrı'nın söylediği değil. O yüzden devam ediyoruz ve Yaratılış 27, 25. bölüm. 27. bölüm, Yaratılış 27. bölüm 25. ayet. Şöyle söylüyor. Yakup kutsanmak için babasına yemeği ve şarabı getirdi. Bakın dikkat edin. Yakup kutsanmak için babasına yemeği ve şarabı getirdi.